Arabam açıyor, severim kırk kalem açıyor. Arabam, arabam, arabam. Açıyor, açıyor, severim kırk kalem açıyor. Çevirik, herkesi çevirik. Halayıma halay, dalayıma dalay. Halayıma halay, dalayıma dalay. Herkese şuşturur, herkese, herkese. Abubakar bakıyorsa, Icardi'nin çekiyorsa, diyecek haliyle nasıl bakıyorsa. Başladım, başladım, gazımı fullledim. Bastım da bastım, gazımı fullledim. Bastım, bastım da gazımı da nasıl fullledim? Bastım da bastım, gazımı da nasıl fullledim? Bastım da bastım, gazımı da nasıl fullledim? Nasıl, nasıl? Nasıl, nasıl?
Boğazın kurumuyor.
Hayır. Ay, na, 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 na. İftara gireceğiz. İftar, iftar. İftara beklerken öyleyiz. Öyleyiz. İftara iftar. İftarı yapamayacağız artık. İftara gir, iftara gir. İftar. Artık iftar olsun be yavrum. Be yavrum. Bitmiştir. Dermişim. Halayıma halay, dalayıma dalay. Bütün şarkılara geçiş yaparız. Ne yapmıştık? Dermişiz. Harkaş, horkoş. Deniz deniz spor izleyicisiyiz. Başlasın dünya. Bum buma bum.